Tek istediğim annemi geri getirmekti. Ve ailemi tekrar bir araya getirmek. Ama büyük ödül asla böyle bir şeyi garanti etmiyor. Jordan ve ben şunu öğrendik ki Oban'ın büyük yarışının asıl amacı bir sonraki avatarı seçmekmiş. Birden yarışmak için artık hiçbir sebebim kalmadığını anladım. Bırakıyorum. Bir kez daha. Yarışmak istemiyorum.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる。舞い上がれ惜しみない夕焼けに命は目覚め歌えばきっと届く。 You will get your chance to shine. 諦めないでジャンプして走り出して思いはきっと叶う。 Someday you will get your wings. 始まりは今。 You can fly through blue, blue sky. You can touch the blue, blue sky.
Canaletto'nun İntikamı.
Hadi Molly, dikkat et.
Deniyorum. Aa! Aa! Ha?
Güzel. En güzelini sona sakladıklarına sevindim.
Stan, Koji, ilk kapıyı görüyor musunuz? Ben hiçbir şey bulamadım.
Ben de öyle. Ana tarayıcılarda çok fazla şey algılanıyor.
Harika. Koji, duyuyor musun?
Bu kapılar nerede? Eğer bu Satis bizi yine kandırdıysa onun kalbini sökeceğim.
Pişman değil misin?
Pişman değilim. Ne olursa olsun, seninle olsun bana yeter. Hadi.
Ey, bu da neydi?
Bu son yarış Jordan. Ve bir savaş haline alıyor.
Ben daha hızlı ve daha zekiyim. Ve hala garantiliyim. Yaşayanlar berbat. Avatar mükemmel olmalı. Benim gibi.
Dur Ondai. Ben düşmanın değilim.
Olabilir tabii ama yine de yolunda duruyorsun.
İntikamım çok zevkli olacak. Onlara neyin vurduğunu anlamayacaklar bile.
Hı? Molly!
Ha? Ha? Aa!
Yerlerinizde kalın, sabit durun. Bir kaptan asla gemisini terk etmez.
Bize ne oldu böyle? Jordan, iyi misin?
Olabilir. Her tarafım yaralı.
Yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum.
Son yüzleşme vakti geliyor. Beklediğimize değdi.
Yardım et. Tek başıma güçlerini sadece nötralize edebilirim. Onu yok etmek için bana yardım etmelisin. Aa, gitme. Geri gel.
Ayka. Ha? Ha? Jordan hayır. Ayka daha önce bize saldırmaya zorlandı. Bunu biliyorsun. Krogları durdurmak için beni yarışmaya o ikna etti.
Uyan artık Molly. Bu adam Kroglar için çalışıyor.
Molly, Jordan, artık geçmişi unutalım.
Zaman geldi. Nurasiyanların ve insanların güçlerini birleştirmesinin vakti geldi.
Kabul ediyoruz.
Molly, en azından zor kızı oyna.
Teşekkür ederim. Birlikte Cross'u yenebileceğimize dair hiçbir şüphem yok. Harika bir avatar olacaksın Molly.
Ne demek istiyorsun? Ben de aynı şeyi senin için düşünüyordum.
İşte bu son kapı.
Hadi önce kazanalım. Sonra avatar için yazı tura atarız. <laughs>
Sakai Nurama Kubara.
Olamaz.
Evet. <laughs> Fena değil Prens.
Bana son kez karşı geliyorsunuz.
Ayka!
Sakai Shamanar. Molly, benim için endişelenme. Cross'u durdur. Hemen.
Seni canavar! Asla avatar olmana izin vermeyeceğim. Asla!
O kaçıyor.
Patlayıcı sürücüler tek şansımız. Benimle misin?
Elbette.
Dayan.
Efendim bir şey var. Orada.
İva.
Büyük baba, şansına bir kez daha ihtiyacım var.
Benim için böcekten başka bir şey değilsin. Galakside yerin yok insan.
Bu işi bitirme vakti geldi.
Olamaz.
Evet.
Molly!
Başardı.
Ah. Anne.
Kazandık, kazandık Molly. İnanamıyorum buna.
Dur. Ayka'yı bulmalıyım. Beni bırakmalısın. Bana ihtiyacı var. Bırak beni. Aa, aa, aa. Hayır, durun. Aa, ben...
Molly, neler oluyor? Molly!
Ha? Ha,
Tebrik ederim Molly. Sana bunu yaptığım için özür dilerim ama taç töreni kesinlikle bekleyemezdi Molly.
Ne dedin? Ha?
Korkma, korkma. Bu görevin büyüklüğü başta beni de korkutmuştu. Ama sen harika bir avatar olacaksın.
Ha, tabii bunu aklımda tutarım ama küçük seremonim beklemek zorunda.
Ama bu imkansız. Dur, dur lütfen Molly. Molly lütfen. Anlamıyorsun. Zaman azalıyor. Avatarsız Oban ölecek lütfen.
Söz veriyorum, kısa zamanda döneceğim. Zaten bu görev Ayka'nın hakkı.
Dur dedim. Aa. Çok geç. Bütün sihrim gitti. Oban tamamen korumasız artık.
Ve sonunda özgürüm. Bunca yıldan sonra benim de zamanım geldi.
Ha? Iva!
Bekle baba.
Iva, bekle! Ne oldu? Ha?
Ha?
Ha? Ne oluyor? Bu da ne böyle?
Ne? Nedir bu?
Oh, Canaletto.
Canaletto.
Bu anı çok bekledim. Ama şimdi 10.000 yıl çok kısa görünüyor.
Burada olmaya hakkın yok. Taç odasından defol.
Sen de beni 1000 yıl bir kafese kapatma hakkı var mıydı peki? Beni, saflık tanrısını, senden çok daha iyi bir avatarı.
Yerini bırakmayı reddettin. Avatar güçlerini kendi çıkarın için kullandın sen.
İstediğimi yaparım. Hala anlamadın değil mi? Benim rehberliğimle bile, cezalarımla bile galaksi hala mükemmelsizlikle kirli. Biliyorum, işim yarım kalmıştı. Bu yüzden geri döndüm ve bu işi sona erdireceğim.
Eskiden tam bir tehlikeydin. Ama şimdi...
Yeter. Vaktin doldu. Beni bu hale getirmenin bir yararı oldu bana. Düşünme fırsatı verdi. Ve tekrar tekrar düşünme fırsatı.
Oban, güçlerini son bir kez bana ver.
Bu galaksi asla kurtarılamaz. Yaratıcıların görevi bitti. Tek çözüm eskiyi yıkıp yenisini yapmak. Bu şekilde ben de hakkım olan avatarlığımı alacağım. Bu benim hakkım. Ve almak için geldim.
Hayır, asla.
Akıllıca ama yeterli değil.
Whizzing Arrow'a tırmanın hepiniz.
Molly, havalanıyoruz şimdi.
Ne yaptım ben? Baba!
ほらね、笑った。笑ってた方がずっと優しいよ。どこで待つの？目の前にあるのになぜか怖くって。花束にして君にファンタジー抱えてくよ。Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。